Buyurun, Peri geldi. Şimdi Mert'i yakaladım arkadaşlar.
Bodrum'da o kadar çok şey oluyor ki her gün yeni bir sansasyona uyanıyorum. Hacker Peri'nin hesabından bana yazdı. Delikanlı sıra sana geliyor diye.
Aa.
Böyle kendini bu sosyetik ortamlara sokmak isteyen kadınlar abi davetlere davetsiz gelmeye başladı. Ha, hadi.
İşte bana böyle dedikodularla gel.
Ya gel ya aşırı komik.
Ben sana bunlardan bahsediyorum.
Arkadaşımın başına şöyle bir şey geldi. Çok yakından tanıdığımı söylüyorum.
Aa.
Evet.
Arkadaşlar hepinize Bodrum'dan tekrardan merhaba. Şu anda Cennet Koyu'na geldik. Peri içeride yerleşiyor. Şimdi akıllardaki soru kesinlikle hani bu videoda, bu vlogda Oğulcan ve Arda'yı görecek miyiz? Şimdi şöyle bir şey, baştan bunu söyleyeyim. Benim eşimin kendisinde erkek arkadaşının profesyonel bir spor hayatı var. Böylece bu durumdan ötürü onları sürekli vloglara çekmek falan olmuyor. Bunu zaten hem etik değil hem doğru değil. Benim zaten bu kendi şahsımın YouTube kanalım. Her bölüme zaten en başından Arda'yı dahil edemeyeceğimi söylemiştim. Çekebilirsek onları çekeceğiz <laughs> ama çekemezsek ben ve Peri ile idare edeceksiniz bu tatil. Çok güzel zaman geçireceğimizi umuyoruz. Zaten bir buçuk gün kadar buradayız. Ondan sonra çekebildiğim her şeyi sizlere çekeceğim. Şu anda birazcık böyle etrafta göstereyim size. Bayağı kalabalık arkadaşlar. Yani bayağı kalabalık ve yaklaşık otuz dokuz derece. Şu anda biz böyle Alarga'da duruyoruz. Yer bile bulamadık. Çünkü dediğim gibi tekneler böyle yan yana yan yana yan yana akın akın tekne geliyor hala. Hatta şunlar falan da herkes bizim gibi biri çıksa da biz girsek olayında. Burada çok sevdiğim arkadaşlarım var bildiğim. Onları bile göremiyorum şu anda. Böyle bir zamanım gerçekten yok. Ama inşallah sevgili Mert'le, Mert Vidinli'yle mesela ona söz vermiştim Bodrum'a gelir gelmez seni arayacağım diye dün mesaj attım. Geliyorum ben ama dedim seni görebilecek miyim emin değilim. <laughs> Ama şu anda dedim buranın yerlisi gibi olduğun için sana haber verme ihtiyacı hissettim dedim. Çünkü kendisi bayağıdır burada. O da nasıl yani seni göremeyecek miyim dedi. Vallahi göremeyebilirsin Mert dedim. Çünkü gerçekten çok işim var. Onları halledip hemen döneceğim. Ama inşallah kendisiyle bir şekilde bir yerde denk gelirsem hemen kameramı açacağım. Arkadaşlar ben bu kanalı açalı yaklaşık ne kadar oldu? İki ay falan oldu. İki ayda en çok aldığım yorumlardan biri Oğulcan gelsin, Peri gelsin. Oğulcan gelsin, Peri gelsin. Buyurun, Peri geldi ama Oğulcan için demin söyledim. Şimdi Peri'nin yanında da aynı şeyi tekrar edeceğim. Bizim, yani benim eşim kendisinde erkek arkadaşı profesyonel sporcu oldukları için arkadaşlar onları sürekli böyle zırt pırt ben elimde kamerayla oraya buraya çekemem. Bu konuda size söz veremiyoruz ama ben ve Peri size bütün detayları, değil mi Peri?
Evet.
Biz ne, nereyi, ne yiyoruz, ne içiyoruz, ne yapıyoruz?
Anlatıyor olacağız.
Onların hepsini anlatacağız. Öpüyoruz. Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün bayağı uzun zamandır ilk defa geç kalktım. Çünkü biliyorsunuz ilk defa çocuksuz tatile geldim. Demin annemi aradım. Gayet iyilermiş. Hiçbir problem çıkmamış. O yüzden içim çok rahatladı. Ama gerçekten zaten sabah erkenden kalkıp aramıştım. Ondan sonra şimdi birazcık daha uyudum. Yani senelik uyku şeyimi tamamlamış oldum bugün. Bayağı da bir dinlenmiş oldum. Benim için de İlk defa dediğim gibi bir gün bile bırakmak çocukları hiç alışkın olduğum bir durum olmadığı için böyle bayağı bir yadırgadım. Yani çok da rahat uyku uyuyamadım açıkçası sabaha kadar. Sabahtan sonra annem böyle iyiler hiç merak etme deyince birazcık daha yattım uyudum ve şimdi kahvaltılar edildi. Benim için küçüklüğümden beri çok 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 sevdiğim bir otele gideceğiz bugün, Maçakızı'na. Orada tüm gençliğim geçti diyebiliriz. Çok severim. Benim için çok özel bir yeri vardır. Bugün hep beraber oraya gideceğiz ve detayları çekeceğiz.
Bak basın da seni çekiyor. Sen de basını çekiyor. Bak.
Basın beni mi çekiyor?
Bak basın oradan seni çekiyor.
Aa, ben de onları çekeyim o zaman. Bak el sallıyorlar. Nereden buldular? Aa, orada da varlar. Sen de var ya, nasıl gördün hemen onları?
Yılların tecrübesi.
Neyse. Senin için çok formda yazabilirler. Kamerayı yanıma alamadım dün akşamki yemekte çünkü birazcık böyle karanlık falan bir ortamdı. Oraları çekemeyecektim. Ama eğlendik değil mi Peri?
Çok güzeldi.
Dinlendik ve eğlendik.
Evet, her şey güzel.
Sevgili Mert Vidinli ile beraber şu anda ayak bastık karaya. Kendisiyle buluştum.
Sonunda gel.
En sevdiğim. Şu kahvaltı bölümünde kendimize bir köşe ayarlayalım diyorum Mert.
Evet, aynen.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bugünkü konumu biliyor musun?
Bodrum'da olan bir tane dedikoduları vereceğim sana.
İsimsiz dedikodu benim bir biliyorsun şeyim.
İsimsiz dedikodu.
Benim yeni konseptim bu. Ben herkese isimsiz dedikodu yapmaya başlıyorum. Ama bunun en bomba bölümünü tabii ki startı senle vermek doğru bir karar diye düşünüyorum.
Bu arada ama yazar ben Zeki Müren.
Sen de ya üç aydır Bodrum'dasın. <laughs> İşte gerçekten işimizi hakkıyla yapmanın.
<laughs> Ve zirveye çıktık. Daha sonra Maçakızı butiklerini gezelim içeride.
Aa tabii ki.
İnanılmaz iyi. Zaten Ali öyle bir editliyor ki bunları. Bunların hiçbiri olmuyor.
Ay Ali şu anda ikimizi bu videoda görünce şaşıracak mı? Arkadaşlar bizim ikimizin bir dakika ilk önce şöyle bir, bir böyle bir brief vereyim ufak.
Evet. Dur yanına geleyim.
Şimdi biliyorsunuz benim bu YouTube maceram Mert'le ve Mert sayesinde başladı. Beni en fazla böyle bu konuda destekleyen, fikri veren, Aslan hadi böyle bir şey yap artık falan diyen insan. Yani bu güzel giden hayatımın bayağı bir şu anda bütün e, vaktimi aynen vaktimi alan Aynen.
Vaktini alıyor neredeyse çocuklar ve kocan dışında.
Vaktimi alan bu YouTube dünyasına ben Mert sayesinde girdim. Hatta ilk çekimimi de kendi vlog için yapmıştık. Ev turu.
Aynen.
Ev turu dedik ama o ev turu olmadı.
Ve benim kanalımın en çok izlenen videosu şu an siz izlediğinizde bu video üç yüz bin falan olacak.
Evet.
Yani normalde ben böyle elli binler, yüz binler civarında izleniyorum ama Aslan'ın tüm videoları neredeyse bu kadar yeni olmana rağmen bir milyon falan izleniyorsun.
Evet, güzel oldu.
İnanamıyorum.
Demek ki böyle bir ilgi duyuluyormuş.
Doğallığın ve samimiyetinden dolayı çünkü Pelin Kaya'nın da videosunun altına.
Ee, çok memnun oldum. Evet, galiba Pel- Pelin'de de hala bir numarayım diye düşünüyorum. Ama çok memnunum. Yani işin böyle şımarık gibi de konuşmayayım. Çok çok teşekkür ederim ilginize, sevginize, yorumlarınıza, like'larınıza, aboneliklerinize, her şeye teşekkür ederiz. Şimdi Mert'i Yakaladım da yakaladım. Şöyle dediğim gibi ben günübirliğine dinlenme amaçlı böyle çocuklarımı ilk defa bırakarak Bodrum'a geldim ama burada bir işlerimiz vardı halletmemiz gereken, onları hallettim ve bugün sevgili arkadaşımla buluştum.
Belki çünkü Bodrum'da komşum olacak.
Aynen ve bakacağız şimdi inşallah.
Aynı koyda inşallah.
Şöyle.
Çünkü arkadaş ona diyorum ki iki tane oğlum var, iki tane daha yapsam bu dört çocuk ancak Bodrum gibi bir yerde büyümeli.
Evet.
Çünkü burada her şey elinin altında, teknede yaşam bir yere kadar. Çünkü Aslıhan kendi evinde de yaşadığı evde de hani böyle her şey olanaklar elinin altında olmasını seven.
Ya biz biz olabildiğimiz, evet olabil yapabildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar çocuklarımıza konforlu bir hayat sunmaya çalışıyoruz.
Her şeyin kolay ulaşılabilir olması lazım.
Tabii ki eşim bunun için çok çalışıyor. Ben de şu anda <laughs> çalışmaya yeni başladım dermişim, destek olacağım. E, inşallah böyle bir şey bakındık, öyle bir şeyler bakındık ettik, neyse. Şimdi Mert'i yakaladım arkadaşlar. Bugün dedim ki Mert hadi kalabalıklaşmadan şöyle köşemize çekildik. Şimdi böyle bu insanı yakalamışken kendisi ne kadardır Bodrum'dasın?
Arkadaşlar ben yani böyle Mart ayından beri Bodrum'dayım ve Bodrum'da o kadar çok şey oluyor ki her gün yeni bir sansasyona uyanıyorum.
İşte mesela başlayalım.
Gazete köşeme de yazıyorum bunları. Mesela en son aslında burada senin fikrini almak istiyorum.
Evet.
Sen hazır burada bir emlak konusunda bilgi sahibi olmaya çalışırken buradaki birçok lüks sitede bu böyle milyon euroluk evlerin alındığı sitelerde şöyle kurallar konmuş.
Hı hı.
Ben Sabah gazetesinde bunu yazdığımda bütün herkes Hıncalı Uluç'tan tutun diğer gazetedeki köşe yazarları dijitalde müthiş bir tepki aldım. Mert açık açık yaz diye.
Aa süper. Neydi, neymiş o kural?
Sitelerde şöyle bir şey var. Bu milyon euroluk sitelerdeki ev sahiplerinin çocukların bakıcısı var.
Hı hı. Aa, havuza girilmeme.
Diyorlar ki aynen ee, çalışanlarınız sitenin e, fasilitelerinden yani havuzundan, denizinden faydalanamaz.
Ay, okudum ben onu.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Neden?
Senin oğlunun bakıcısı
Ben bu konuya şimdi benim iki tane aynen benim iki tane küçük çocuğum varken benim böyle bir konsepte, bu kurala katılmam mümkün değil. Çünkü biz zaten kendi yardımcı bayanımıza, sevgili Loni'ye, kendi ailemden, aynen tabii ki de aynı sofrayı, tabii ki bizde hiç öyle şeyler yok.
kendi kendi tencere yemeğini paylaşmıyor musun? Aynı sofrada oturmuyor musun?
Biz aynı sofrada oturup aynı yemekleri aynı şekilde ve biz iki senedir bizle ve biz onu böyle ailemizden gördüğümüz için de aynen bu mu- muameleyi yapıyoruz ve bu, bunun herkes tarafından da yapılmasını isterim.
Aynen.
Çünkü arkadaşlar bu insanlar bizlerin çocuklarına emek veriyorlar. Yaptıkları meslek hiç kolay değil. Bunu özellikle söylüyorum. Yani şimdi şöyle deniyor ya işte doğur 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 bakıcıya ver. Böyle bir şey yok bir kere. Yani bende kesinlikle yok da hiçbir annenin de böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum. Kimse doğurup doğurup çocuğunu bakıcıya verip kendi de o yan gel yat diye bir şey olmuyor. Hepimiz çocuklarımızla, tüm anneler çocuklarıyla her şeylerini feda ederek, işte uykularından, ondan bundan her şeyden feda ederek böyle şeyler yapıyoruz.
Aslında lafını balla bölmek istiyorum. Bu iş bölümü zamanında şöyle olmuyor. Ben bakıcılarla büyümedim arkadaşlar. Benim öyle bakıcım yoktu. Benim babaannem büyüttü ama babaannem, halam, efendim söyleyeyim teyzem, biz hepimiz aynı apartmandaydık Ankara'da.
Hı hı.
Hepimiz mahalle kültüründen geliyoruz.
Hı hı.
Hepimiz aynı binalarda yaşadık tüm aile olarak. Ve akrabalarda büyüdüm ben. Akrabaların kucağında ondan ona ondan ona böyle komşularımızda falan büyüdüm.
Hı hı. Ne güzel. Ben de ben de çocuklarım böyle.
Sen de öyle değil mi? Teyzem falan bakmadı mı sana yani?
Ben de çocuklarım böyle. Tabii ki yani ben zaten her zaman söylüyorum. Bunu ben kendi vermiş olduğum röportajlarda da söyledim. Çocuklar dadıyla büyümez arkadaşlar. Çocuk anne babayla, anneanneyle, dedeyle, babaanneyle, dedeyle, işte teyzeyle, onunla bununla böyle büyür. Çocuğu böyle doğurduktan sonra bakıcıyla sadece full time bakıcıya veren insanları ben zaten idrak, yani anlayamam yani anlamam da mümkün değil.
Aynen.
Ama şunu demek istedim. Bu insanlar sizin çocuklarınıza bu kadar emek verirken bence çok Bir şey hak ediyorlar.
Onları da değerli hissettirmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Yani emek veriyorlar.
Hiçbir şekilde sen havuza giremezsin.
Böyle bir şey olur mu?
Aynı evi paylaşıyorsun ya. Bir odada senin yardımcın için veya çocuğunun bakıcısı için şey yapıyorsun.
Olur mu böyle bir şey? Hayır, bir de bu çok büyük bir ayrımcılık yani.
Ayrıca bu bakıcılar, bu arada bu bakıcıların çoğu çocuklarınıza ikinci, üçüncü dili öğretiyor.
Neden giremiyor anlamadım ki ben. Tabii ki.
Sen iki çocuğun da şu an Fransızca mıydı geçen ben gel?
Evet, Alexia Fransızca öğretiyor. Loni'nin İngilizcesi çok çok iyi olduğu için.
İngilizce, Fransızca öğreniyor. Biz yedi yaşında sonuçta ilkokulda öğrendik.
Emek veriyorlar Mert. Burada çok önemli bir emek var arkadaşlar. Bazı akşamlar ben mesela çok çok yorgun oluyorum.
Geçen bir şey yazmış.
Ee, inanılmaz şekilde.
Mert Bey kusura bakmayın, şoförümle aynı havuzumu kullanacağım. Şoförünüz de demedik. Yani artık ben size konuyu başka bir şeye bağlıyorsunuz. Tabii ki sizin evinizin içindeki sorumlu kişiden bahsediyoruz.
Zaten o çocuk ama zaten zaten o çocuk da bakıcı, e, yardımcısı onunla, o hayır, onunla de, havuza girmek isteyecektir, onunla oynamak isteyecektir.
Onunla uyuyor yeri geliyor.
Bu insanlar arkadaşlar, bu insanlar çocuklarınıza bir oyun alanı yaratıyorlar, oyunu yaratıyorlar, eğlenmesi ve mutlu olması için bir şeyler yapıyorlar.
Senin sitende böyle bir sorun yaratsalar karşı çıkar mıydın?
Ne diyecek? Evet, ben çıkarım. Ben çıkarım.
Helal olsun sana.
Bizim sitede de böyle bir kural yok.
Helal olsun sana.
Olduğunu da düşünmüyorum.
Benim de evde yardımcım var. Ben aynı tastan yemek yiyorum.
Tabii ki yani.
Bunun hiçbir ajitasyonla alakası yok. Aynı evi paylaşıyorum. Ben de onun hayatını paylaşıyorsam o da benim hayatımı paylaşıyor.
Ben hatta şöyle bir şey de yaptım arkadaşlar. Hani bunlar söylenmez hani ama sadece konusu geldiği için söylüyorum. Ben Loni'nin izin gününde, Loni'nin bir yeğeni var on bir on iki yaşında. Ee, onun kendi annesiyle beraber e, bir evde yaşıyorlar. Loni de bizde haftada bir izne gidiyor. Ben Loni'ye demiştim ki Loni izin gününde çağırsana Krisha'yı, yeğenini ve annesini. Burada bizim tesiste havuza girin. Hani çocukcağız belki sıcakta bunalmış olabilir falan. Hani ben böyle bir şey bile teklif etmiş bir insanım. Kendi ailesini getirip de benim sitemin havuzundan ya da benim evimin her şeyinden yararlanabilir. Ben bu imkanları sunan bir insanım. Bu da bana mutluluk veriyor. Çünkü bu insanlar benim çocuklarımı mutlu eden insanlar.
Bunun ben aynen o zaman hemfikiriz.
Bunu da ben yanlış buldum bu kuralı.
Ben asıl ikinci mevzuya geçmek istiyorum.
Evet. Tamam.
Bu videoyu izlediğinizde biz hepimiz aslında şunlarla uğraşıyoruz bu ara. Hepimizin Instagram sayfaları çalınmaya başladı. Biliyorsun en son Pelin Kaya'nın Moda ve Sosyete'nin e, ciddi bir sorun başına geldi.
Evet. Evet, onu alacağım ben konuk zaten. Çok ayıp bir şey ama. Ne kadar ayıp bir şey.
Arkadaşlar bir de olay şöyle gelişti. Pelin'in Instagram hesabı çalındı. Çalındıktan sonra ben Pelin'le ilgili story koydum. Arkadaşım Moda ve Sosyete'nin hesabı çalınmıştır diye. Hacker Pelin'in hesabından bana yazdı. Delikanlı sıra sana geliyor diye. Ben korkudan story'mi sildim.
Aa.
Evet Pelin senden çok özür dilerim böyle bir şey olduğum için ama dedim ki bu benim ekmek kapım, bu benim iş kapım, sıra sana geliyor falan dedi.
Şaka yapıyorum. Daha neler ya.
Bu dijital intikam şu an aşkım sosyetede, yani o sosyete kelimesinde tabirin ne olduğunu bilmiyorum ama gazete manşeti atar gibi oldum.
Korkunç bu. Gerçekten korkunç bir şey.
Böyle kalburüstü ailelerde intikam alma yöntemi Instagram hesabının çalınması. Aman dikkat et arkadaşım.
Arkadaşlar çok korkunç bir şey. Yani.
<laughs> Neyse Pelin hesabı çalındı. Dün de bizim Doğuş grubunda insan kaynaklarının başında olan bir arkadaşım var. Birden Instagram hesabıma, D M kutuma ondan mesaj geldi. Mert'cim telefon numaranı verir misin? WhatsApp'tan sana bir şey yollayacağım. Senin için bir Trendyol hediye çeki ayarladım. Dedim ki yani bu kadının hani ne Trendyol'la ne hediye çekiyle işi olan bir insan değil.
Hı hı.
Kurumsal bir arkadaşım. Beyaz yakalı. Hemen aradım. Dedi ki hesabım çalındı. Ben de adama mesaj attım hacker'a. Karşıda Mert Vidinli var, beni kandıramazsın diye. Dur dedi, senin de hesabını hackleyeceğim. İnanılmaz dijital intikam var.
Aa, bayağı şey, bayağı bilenmişler demek ki.
Özellikle şu an. Bu arada insanların kendi çevresinden ilk çemberindeki insanlar. Yani sen de intikam almak isteyen de aslında yakındaki insanlar oluyor, biliyor musun?
Tabii bu, ama bu her zaman bizim çevremizde böyle olmadı mı?
Evine soktuğun insanlar.
Hep bizim çevremizde böyle oldu.
Evet.
Yani arkadaşlar aslında Düşmanınızı çok da uzakta aramayacaksınız.
Yakın.
Maalesef biz bunu, maalesef hayat bize e, bunu gösterdi bir yerde ve bazı şeylerde hani biz dedik ki aa demek ki senin düşündüğün kadar yakın değilmiş bu insan. O yüzden ben mesela aynen o yüzden ben çok az insan hayatıma alabiliyorum artık.
Çok mesafeli duruyorsun insanlara.
otuz altı yaşındayım, e, ailem var, iki tane çocuğum var. Benim zaten hiç kimseye ihtiyacım yok. Benim işte e, kaç senedir arkadaşım var?
En az on beş yıllık arkadaşımsın.
Yani en az on beş senelik ve hayatımızda gerçekten
Ya Aslan Londra'da okurdu. Biz o zaman orada gezerdik. Ben onu ziyarete giderdim. Kız kardeş de keza oradaydı. Hani Aslan Knightsbridge'deki evini falan hatırlıyorum ben senin.
evet ve bir kere bile tartışmadık. Bir kere bile tartışmadık arkadaşlar.
Bir kere tartışmadık.
Yani gerçek arkadaşlıklar, dostluklar böyle oluyor. Şimdi benim böyle arkadaşlıklarım varken ben neden bugün burada tanıştığım insanı hemen böyle hop diye hayatıma alayım? İstemiyorum.
Komşularında, yakınlarında dediğin doğru yani aslında dostun da düşmanı yakında arayacaksın. Bu hiç böyle şey değil. Yani çok uzaktaki insanlar seninle ilgilenmiyor aslında gerçekten.
Yani Arda'yla bak Arda'yla ben ilk bölümü çektiğimde çok doğru bir laf söyledi. Ben ona şey diye bir soru sordum. Şımarık bir adam mısın sen dedim. Şımarık bir adam mısın sen?
Ya birazcık şımarıklığımız vardır kendi aramızda.
Şımardın mı yani ya da şımarmadın?
Yok, şımar, şımarmadım. Hep böyleydim.
Hayır dedi. Yani dedim hani birazcık elde ettiğin zaman, birazcık kazandığın zaman birazcık şey şımardın dedim. Ya dedi ister istemez bir şeyler oldu ama dedi ben hiçbir zaman şöyle bir adam değildim dedi. Hani bende yokken ben olana hiçbir zaman aa niye onda var bilmem ne.
Heh.
Herkes kendi tabağındakini yer dedi, önündekini yer dedi.
Bravo.
Herkes kendi ekmeğinin önündekine baksın dedi. Yani kimse kimsenin osuna busuna takılmasın. Ama bizim bu küçücük çevremizde o kadar arkadaşlar, o kadar sinsice bu işlerin kıskançlığı ve kompleksleri yapılıyor ki. O kadar hareket var ki herkes birbirini böyle izliyor falan.
İşte haftada bir gün, bir saat arada girip çıkmak iyi geliyor.
Tabii ki o da güzel.
Davetlere katılmak da. Bu arada davet demişken sana aslında ufak bir e, üçüncü mevzum var. Aslan burada yoktu. İnşallah temelli böyle her yaz üç ay dört ay kaldığında onu da iştirak ettireceğim bu davetlere inşallah.
İnşallah.
Burada şimdi biliyorsunuz dünya markaları kendi mağazalarını açmaya başladı. İşte Louis Vuitton açıldı, Dior açıldı.
Bu arada Villa Maçakızı'na bayıldım. Zaten Carlo'yu, Şef Carlo'yu inanılmaz beğenerek takip ediyordum.
Aynen.
Benim de isteme yemeğimi e, yapmıştı.
Evet. Ah.
Nişan yemeği falan. Çok memnun olduğum bir yani şekildi ve kendisini o kadar beğenerek izliyorum ki Villa Maçakızı'nda e, davetleri şey yapmaya başlamış.
Chopar'ın yemeği oldu. Natalia Supernova, Nata Supernova biliyorsunuz Instagram hesabını.
İnanılmaz.
Onun böyle bir vakıf yemeği vardı falan filan derken arkadaşlar burada şöyle bir şey olmaya başladı. Birdenbire başka aslında şehirlerde tatil yapan, böyle kendini bu sosyetik ortamlara sokmak isteyen bazı kadınlar abi davetlere davetsiz gelmeye başladı. Hani bunu İstanbul'da yapıyordunuz.
Aa.
Ha, hadi.
Aa işte bana böyle dedikodularla gel.
Ya gel ya aşırı komik.
Ben sana bunlardan bahsediyorum. Pardon. Hep diyorsunuz gözlüğü çıkar, gözlüğü çıkar. Bak çıkarmaya çalışıyorum. Gözlerim çarmaya başlıyor. O yüzden şöyle gözlüklü izleyin. Kışın çıkarırız gözlükleri.
Aynen. Neyse P R'cılar arayıp Mert Vidin'in Instagram'ında gördük işte şu markanın daveti varmış biz niye çağrılmadık? İşte efendime söyleyeyim nasıl bu davet listelerine katılabiliriz deyip hatta bu lüks markaların mağazasına gidip en az yüz bin liralık alışveriş yapıp sadece davet edilmek için
İnanamıyorum. Davet edilmek için. Demek ki insanların sosyete içine girmeye, bu, bu, bu crowd'un içine girme çabaları, evet.
gibi bir dertleri oluştu. E bu davetlere işte girmek için en az yüz bin liralık bu lüks markalardan alışveriş yapıp inanamıyorum ben bu kadar büyük e, satın alan kişiyim, sen nasıl beni çağırmazsın diye P R'cılarını arıyorlarmış.
Ben inanamıyorum ya.
Ama konu aslında biliyorsun değil mi? Çok para harcamakla alakalı değil.
Hı hı.
Yani marka bu davetlileri inceliyor. Instagram hesaplarına bakıyor, Google'da çıkan haberlere bakıyor.
Tabii ki.
Sonra bir de ne oldu biliyor musunuz?
Ama böyle olmalı zaten, kaliteli markalar öyle herkesi bu davetlere almak istemiyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey var yani, hani profilin o markaya uymuyor.
Hedef kitlene uyması lazım.
Yani bazen uymuyor. Yani bu, bu arada hani ben demiyorum işte her yere beni çağırıyor, o, o, o değil olay.
Beni çağırıyor da Aslan Çağrı'ya konuşmuyoruz.
Yani bir profil var kafalarında çizdikleri ve o profile uymuyorsan bu e, masalarda oturup bu insanlarla yemek yiyemeyebiliyorsun.
Evet. Çok doğru.
Buna bu kadar zorlamanın da bir anlamı var. Komik geldi bana şu an.
Şimdi gelelim yine başka bir bonbon. Ali buralara efektleri koy koy koy. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz e, ben buraya...
Konuları yalnız tam benlik seçmişsin. Ben zaten normal herkesin konuştuğu dedikoduyu sevmiyorum.
Evet ben... Şöyle bir şey gördüm. Şimdi bazı influencer arkadaşlar böyle checklist yapmışlar kendilerine. on tane gidilecek mekan, beş tane önünde poz verilecek mağaza, bir de buraya gelirken hazırlanacak bavul. Ama bu bavulu hazırlarken markaları arıyorlarmış.
Ee?
Diyorlarmış ki üç günlük Bodrum seyahatim var. İşte atıyorum Maçakızı'nda kalacağım. İşte oradan efendim mesela Edition'da bilmem ne partisine gideceğim. Oradan işte Papermoon'a gideceğim. Bıdı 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 bıdı.
E?
Bir, P R şirketlerinden kıyafet istiyorlar. İki, sonra geri veriyorlar, o fotoğraflar çekiliyor.
Geri veriyorlar sonra. Ay inanamıyorum, ben şok.
Kiralık bavul. Bayağı kiralık bavulla tatile çıkıyorlar. Ya gerçekten ben buraya gelirken böyle geçen senenin kumları dökülüyor benim bavulumdan. Yani o kadar artık umurumda değil.
Ay yani.
Yani şu üstümdekini belki dört kere.
Ama nasıl bir sorumluluk bu? Nasıl bir mesuliyet?
Ay şu gördüğün Zara yani. Ben neyle rahatsam onlayım.
Ben de yine kocamın gömleğini giydim.
<laughs> Sen tabii Arda'nın gömleği ben.
Ben benimki de emanet.
Ama boyfriend, husband, t-shirt, shirt olayını ben bayılıyorum yani.
Aynen.
Ve saatlerini de mesela gerçekten gidip bazı influencer tayfa saatleri abi yok.
Şaka yapıyorsun değil mi?
İkinci el saatçiden ödünç alıyorlarmış.
Aa.
Instagram'da tanıtacağım, koyacağım. Sorduklarında da senden aldığımı söyleyeceğim. Kiralıyorlar. Bunu bu şekilde yapan bir sürü insan var. Ben geçen bunu Fezi ile Seçkin'de söyledim. Orada çok göze batmadı o kadar fazla konuştuğumuz için.
Benim videomda kesin göze batacak ama.
Arkadaşlar gerçekten hani bu G kasasını, bilmem ne jipini, Range Rover'ını galerilerden ödünç alıp sadece magazinde gözükmek, tatil yörelerinde gözükmek ve Instagram post çıkarmak için kiralayıp gelenler var.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Sonra zannediyorsun aşkım evinin kira...
Ve bu senin kulağına geliyor mesela. En acısı bu.
Aşkım evinin kirasını ödeyemeyen insanlar var. Ama baksan altında milyon dolarlık araba. Abi ben on beş yıldır çalışıyorum. Hala altıma otomobil alsam mı almasam diye elli kere düşünüyorum. Vergisini düşünüyorum.
Ay.
Gerçekten kullanacak mıyım?
Tabii ki ya, kolay mı kazanılıyor bu paralar?
Bu kadar sonuçta işlettiğim yerler, alkollü mekanlar, yeri geliyor bir kadeh biz de bir şarap içiyoruz, bunun çevirmesi var, osu var, bunları düşünüyoruz. Bu insanlar gerçekten kiralık bavulla, kiralık hayatlar. Bir de gidip mekanlara ben influencer'ım, beni ağırlamıyor musunuz? Ya yemin ederim ben bile kaç tane danışmanlık verdiğim mekan var. Beni arıyorlar, Mert Bey şu kişi geldi, hesap alacak mıyız, almıyor. Tabii ki alacaksınız ya. Ne münasebet ya, benim bile bedava yaşadığımı düşünüyorlar. Sen benim ne kadar bonkör olduğumu biliyorsun aslan.
Evet, aynen öyle. Böyle bir şekil yok ama.
Ve sonra da bu kızları, bu çocukları siz gerçekten takip ediyorsunuz. Çok inanılmaz dürüst zannediyorsunuz. Hiçbiri dürüst değil. Kiralık hayatlar abi bunlar. Kiralık hayatlar. Bunu özellikle de vurguluyorum.
İnanamıyorum.
Lütfen cebinize güvenmiyorsanız size yakışmayan ortamlarda emanet durmayın. Durmayın. Yani.
Son konumuza geçelim.
Son konum aslında senin de çok yakın tanıdığın biri.
Şey dedim, beş, beş tane dedim şey yap, top beş yapalım dedim.
Evet, top beş, top beş ilgi çekici.
Çünkü gerçekten diğer şeyleri, herkesin konuştuğu dedikoduyu burada oturup o onunla, bu bununla böyle bir şey yapamayız yani.
Bunlar gazete köşemde yazıyorum. Aynen bunlar olay top beş. Gerçekten <laughs> bunları hepsini bu arada bütün herkes <laughs> yorumlara kim bu kim bu?
Yorumlara kesin yazacaklar. Kim bunlar, kim bunlar?
Hep Mert konuşuyorsun ama isim vermiyorsun. Bu arada bununla ilgili de açıklama yapmak istiyorum.
Nasıl verelim?
Ben neden isim vermiyorum? Arkadaşlar sosyal ortamın içerisindeyim. Üstüne alınan alınsın. Zaten insan kendinden mesuldür. İnsan kendini bilir. Bu ortamlara girerken de ha kocacım arıyor.
Bir dakika, hemen geliyorum.
Bu aslında tanıdığımız biri. Arkadaşlar onun yine bu bakıcı mevzusuna niye takıldın diyeceksin. Arkadaşımın başına şöyle bir şey geldi. Çok yakından tanıdığımı söylüyorum.
Aa.
Evet. Biliyorsunuz evde on yıldır çalıştığı bir kadını var. Bu kadın boş anlarında arkadaşımın kızıyla olan videolarını çekmiş.
Videolarını çekiyor.
Anladın mı bu olayı?
Ay.
Videolarını çekiyor ve şöyle diyor ki artık elimde çok büyük güç var.
Şantaj amaçlı mı ileride?
Maaşıma zam yapmak zorunda. İstediğim gün izin vermek zorunda.
Aa.
Yarın bir gün bir şey yaparsa elimde videoları var. Bunları satarım.
İşte bu, bu da, bu da çok büyük nankörlük bir şey bu.
Bir yandan havuzu denizimizi paylaşalım, aynı sofrada oturup yemek yiyelim derken bir tarafta da kötü niyetli insanlar var.
E bunu yapan da bunu yapmasın ama. E, aynen.
Bunlar bakıcılar için demiyorum. Hayatımızdaki dostluklarımız kadar, yirmi yıllık dostluğumuzun da kazık atması kadar bu arkadaşımızın bakıcısı, bildiğiniz olayı hızlıca anlatıyorum. Bu video çekti ortaya çıkıyor çünkü evde diğer çalışan diyor ki e, yanına gidiyor. Bıdı bıdı hanım böyle böyle sizin videonuzu çekmiş, telefonunda sizle ilgili bir şey var, bana itiraf etti diyor. O sırada diğer onu patlatıyor.
Diğeri patlatıyor onu.
Kızımız da akıllı, hemen alıyor onun telefonunu. Şeyin orada lavabonun suyuna atıyor. Sonra diyor ki aa telefonun suya düşmüş diyor.
Aferin. Ha, kendi yaptığını. Aa, süper.
Akıllıca, evet. İnanamıyorum, gördün mü diyor, suya düşmüş telefonun diyor.
Bravo.
Ben sana yenisini alayım, sen bana ver diyor. Yok hanımım diyor, ben diyor size veremem onu diyor. Siz diyor ben verin, ben onun diyor yenisini değiştiririm. Yok yok sen bana ver diyor. Ve alıp ona yeni telefonu hediye ediyor. Sonra da bavulunu kapısına koyuyor ve gönderiyor. Yani gerçekten bazen şöyle bir şey var.
Bravo. Ya olması gereken bu ama. Bu çok ayıp bir şey çünkü. Bu çok çirkin bir hareket. Hiç etik değil.
Mekanlarda da oluyor. Gerçekten hani ben mesela bazen görüyorum bu Instagram magazin sayfalarında. Ben bu ifşalara çok karşıyım.
Bazen şöyle bir olay oluyor. Ben buna çok şahit oldum arkadaşlar. Mesela Arda ile oturuyoruz böyle yan masadan şöyle koyup hani gizli yaptığını zannetmesi işin daha komik tarafı.
Gizli gizli değil mi? Şöyle. Onu diyorum işte.
Asla gizli yapmıyor onu, ben görüyorum. Hatta bazen böyle Allah Allah falan diyorum, belli ediyorum tepkimi ki hani birazcık anlayıp utanıp hani şunu şöyle yapsın diye.
Ona rağmen bırakın bu çalışanın, ya sen gelmişsin o kadar, hala mesela görüyorum böyle uçakta falan çekiyorlar uyurken insanları.
Olmuyor mesela, devam ediyor böyle. Her, herkesi çekiyorlar ama bu çok, ya bu haneye tecavüz gibi bir şey yani.
Bence çok ayıp. on beş yıllık gazeteciyim arkadaşlar.
Hani nedir bu böyle?
Hiçbir zaman kimsenin magazinini yapmadım. Yaptıysam bile onların profesyonel çekimini yaptım. Bu kadar muhabirlik, hani böyle ifşalar, sonra kalkıp yok yazışmaları koymalar, insanlar...
Bütün sektörler bu konuda, yani bazı sektörler bazı konularda çirkinleşmeye başladı.
Bunlar biraz kötü kalp, biraz kötü kalp.
Yani
Umarım konuştuklarımızı beğenmişsinizdir.
evet, o yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bana da abone olmayı unutmayın. Mert Vidinli, Ali buraya yaz.
Like etmeyi unutmayın. Aynen buraya etiketleyeceğiz seni de. Zaten Mert'in kanalında da beni sık sık görebileceksiniz. Çünkü gerçekten çok zaman geçiriyoruz beraber.
Aynen.
İkimizin de kanalına abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın.
Aslancığım sana da teşekkür ediyorum. Aynen videoyu likelayın.
Yorum, aynen yorumlarınızı bırakın.
Yorumlar yazın.
Okuyacağız, okuyacağız değil mi Mert?
Okuyacağız aynen. Sizi seviyoruz.
Biraz.
Kendinize iyi bakın. Kalbinizden geçen her şey sizin olsun. Çok çok öpüyoruz.
Aynen.
Güzel enerjimizle.
Bye bye.
Bay bay.